Selamlar. Selam aleyküm. Şimdi sıklıkla genç arkadaşlardan gelen bir soru var. Bu soruyu cevaplamak gerekiyor çünkü çok fazla karşıma çıkmaya başladı. Şöyle bir soru yöneltiyorlar arkadaşlar. Neden Kur'an sadece Mezopotamya bölgesindeki peygamberlerden bahsediyor? Şimdi Kur'an kıssalarına baktığımızda ki burada yine altını defalarca çizdik, tekrar çizmemiz gerekiyor. Kur'an bir ahlak ve anlamlandırma kitabıdır. Kur'an bize dünyadaki her şeyin bilgisini bir veri olarak veren bir kitap değildir. Yani Kur'an dünyadaki her şeyi bizim önümüze sunan, bilgileri sunan bir bildirgeler, veri kitabı değildir. Peki nedir? Kur'an evet tabii ki dünyadaki birçok şeye değinir. Ama bunu nuzul ortamında, nuzul bağlamında yapar ve onları aslında bizim nasıl anlamlandıracağımıza yönelik bir bakış açısı sunar. Yani biz buna Furkan diyoruz. Eğer Furkan'ı içselleştirirsek Faruk oluruz. Yani hakla batılı birbirinden ayırt edebilen, olaylar karşısında nasıl davranacağımızı öğreten bir kitaptır yani Kur'an. Bu anlamda Kur'an bize antropoloji bilgisi, kozmoloji bilgisi, doğrudan sosyoloji, bir siyaset doktrini ya da bir ekonomi doktrini vaaz etmez. Ama hangi çağda olursa olalım, o hangi çağdaki o tarihsel aralıktaki ekonomiye hangi prensiplerle yaklaşmamız gerektiğini, hangi ilkelerle yaklaşmamız gerektiğini bize öğretir. Dolayısıyla dediğim gibi Kur'an herhangi bir siyasal doktrin de bize öğretmez. Cumhuriyet, demokrasi, monarşi vesaire gibi. Ama biz tarihin hangi aralığında doğmuş olursak olalım, hangi yönetim sistemiyle yönetiliyor olursak olalım, o yönetim sisteminin ayaklarını oluşturur. Yani bakış açısını bize verir. İşte adalettir, ehliyettir, liyakat gibi. Dolayısıyla bu tarih içinde böyle. Yani Kur'an kıssalarını okuduğumuzda bize Kur'an bir belgesel izler gibi bize bilgi vermek için o Kur'an kıssalarını anlatmaz. Kur'an kıssalarının amacı tarihteki yaşanmış olayların ya da çeşitli temsili olayların içerisindeki hisseleri bize anlatmaktır. Özellikle de Kitab-ı Mukaddes'te anlatılan ama çarpıtılarak, eksiltilerek ya da arttırılarak anlatılan kıssaların doğrusunun anlatılması söz konusudur hak ile. Ve bu kıssaların asıl temalarının, yani asıl hisselerinin bize anlatılması merkezinde Kur'an'daki kıssalar anlatılır. Yani bundan dolayı da Yusuf kıssasının detayları ya da Yusuf kıssasının tarihsel kronolojisi bize verilmez. Mesela Musa kıssası başka bir surede, başka bir şekilde, başka bir surede, başka bir üslupla anlatılmakta. Bu Kur'an'ın içerisinde çelişki olduğu anlamına gelmiyor. O kıssaya, o olan yaşanmış olaya farklı açılardan bakıldığı anlamına geliyor. Ve bize dediğim gibi Musa kıssasının tüm detaylarını vermek için bir History Channel lezzetinde bir tarihi bir belgesel anlatmak için de bunu anlatmaz. O tarihçilerin görevidir. İşte Mısırologların, Mısır bilimcilerin, Kitap Mukaddes arkeolojisi dediğimiz bir alan var. O alandaki insanların çalışması gereken arkeologların ve tarihçilerin alanıdır detaylar. Ama Kur'an bize olmuş olan şeyden bizim nasıl bir ders çıkartmamız gerektiği bir. İki, Kitap Mukaddes bağlamında, yani Yahudi ve Hristiyanların okumuş olduğu kitaplarda bize aktarılan ama bozulmuş, çarpıtılmış versiyonunun doğrusunu anlatır. Böyle bir işlevi vardır kıssaların. Üçüncüsü, Kur'an kıssaları ilk muhatabın bildiği evreni esas almaktadır. Yani Kur'an'da salt Mezopotamya'daki peygamberlerden bahsetmiş olması, nebilerden ve resullerden bahsetmiş olması Kur'an'ın ilk muhatabın kimliğiyle alakalı bir şeydir. Bu şu anlama gelmez. Demek ki ilk muhatabın bilmediği, yani ilk muhatap kim? İşte Hazreti Muhammed, arkadaşları ve karşıtları. Yani Ebu Cehil, Ebu Leheb vesaire. Yani o insanların bilmediği şeyleri anlatsaydı eğer Kur'an, Kur'an anlaşılmaz bir kitap olacaktı ilk muhataplar için. Diyeceklerdi ki ya bu Mayalar da kim, İnkalar da kim? Yani biliyorsunuz o dönem bağlantı en azından bildiğimiz kadarıyla yok. Amerika kıtasıyla, yani bugün bizim Amerika diye adlandırdığımız kıtayla Mekke, Medine, Kudüs ve o bölge Mezopotamya arasında. Dolayısıyla peygamber ve arkadaşlarının ve karşıtlarının bilmediği şeylerden bahsetmesi Kur'an'ın, o kitabın o dönem için anlaşılamayacağı, anlaşılmaz bir kitap haline alacaktı. Ama ne diyor? Kur'an açık uçlu ayetlerle bunun genel perspektifini sunuyor. Yani diyor ki tüm kavimlere, tüm medeniyetlere peygamber gönderildiğinden, nebi ve resul gönderildiğinden bahsediyor. Demek ki sadece Mezopotamya ve çevresinde peygamber göndermemiş. Başka birçok medeniyette de peygamber gönderildiğinden bahsetmekte. Ancak bunların isimlerini özellikle vermeyerek kitabın apaçıklığına bir zarar getirmemiş oluyor Kur'an'ın üslubu. Dolayısıyla da peygamber ve arkadaşlarının ve karşıtlarının bildiği kıssalardan ve kişilerden, medeniyetlerden bahsediyor Kur'an.
Bu da şu anlama gelir. Demek ki Kur'an'ın bahsetmediği kavimler ve bahsetmediği peygamberler de vardır. Ki biz onu zaten dediğim gibi tarihçilerin, arkeologların ve dinler tarihçilerinin alanında kazı yaptıkça, bilginin arkeolojisini yaptıkça onları keşfediyoruz zaten, görüyoruz zaten. Bundan dolayı şunu söyleyebiliriz ki Mezopotamya merkezli anlatmış olması Kur'an'ın ilk muhatabın zihin dünyasına birincil anlamda seslenmesinden kaynaklanır. Ama bu Kur'an'ın tarihsel olduğu, yani o dönemle kayıtlı olduğu anlamına gelmez. Dediğim gibi Kur'an'ın başka ayetlerinde de başka bütün kavimlere hemen hemen medeniyetlere Nebi Resul gönderildiği bilgisi de Kur'an'da yer almakta. Dolayısıyla biz baktığımızda bugünkü Kuzey Amerika, Orta Amerika ve Güney Amerika'daki medeniyetlerin de kökenlerinde yine monoteizmin ve gönderilmiş peygamberlerin olduğunu ifade edebiliriz. Yine Afrika dinlerinde, yani işte hem Batı Afrika hem Orta hem Doğu Afrika'da gelişen dinlerde de yine monoteist izlerin olduğunu, monoteist kökenlerin olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu konuda William Schmidt isimli çok önemli bir dinler tarihçisi, duayen bir dinler tarihçisi var. Onun bu konuda çalışmaları var. İnşallah bir gün Türkçe'ye de çevrilir bu çalışmalar. Yani dinlerin politeizmden, yani çok tanrıcılıktan değil, tek tanrıcılıktan türediğine dair araştırmaları var. Yine aynı şekilde baktığımızda mesela Kur'an Zerdüşt'ten bahsetmiyor, Mecusilerden bahsediyor dikkat ederseniz. Çünkü uzak komşu İran coğrafyasında Mecusiler var 600'lü yıllarda ama Zerdüşt ve Gatalarından, Avesta'dan bahsetmiyor doğrudan. Ama Mecusilerden, yani yaşayan toplumdan bahsediyor. Biz mesela Gatalara baktığımızda, daha doğrusu Avesta'nın geneline baktığımızda, Avesta'nın genelinde İslam'a aykırı, yani Kur'an'a aykırı birçok şeyle karşılaşabiliyoruz. Ama Avesta'nın özellikle Zerdüşt'e atfedilen, Zerdüşt'ün olduğu söylenen Gatalar bölümüne indiğimizde ise Gatalarda Kur'an'la çok uyumlu bir inanç dizgesi olduğuyla karşılaşıyoruz. Şimdi dolayısıyla bu dinler tarihi açısından birçok metin içinde böyle geçerli. Yani mesela Buda'nın metinlerine baktığımızda Buda'dan uzaklaştıkça putperestliğin, şirkin yaygınlaştığını görüyoruz. Ama Buda'ya doğru indikçe Kur'an'la daha örtüşen, Kur'an'la uygun bir söylemle karşılaşabiliyoruz. Aynı şey Vedalar için de geçerli. Yani Hinduizmin kökenleri için de geçerli. Dolayısıyla hani yakın, uzak komşular, yani daha bilinen coğrafya içinde böyle. Ama tabii ki aborjinler, yani Avustralya, Yeni Zelanda'daki Maoriler için, Afrika dinleri için, Amerika dinleri için de özel olarak araştırmalar yapılması gerekiyor. Ben şahsen yapıyorum ama bu tabii ki bir kişinin yapacağı bir iş değil. Bir heyetin, kişilerin yapması gereken şeyler. Ama inşallah ileride daha da açığa kavuşacaktır.
Kur'an dışında, Kur'an'ın anlattığı peygamberler dışında da diğer peygamberlerin nasıl o kavimlere neler vaaz ettikleri, sadece biz bugün bireysel ya da çabalarla, araştırmacıların çabalarıyla bazı kırıntılara ulaşabiliyoruz. Ama biliyoruz ki orada tevhid vardı. Daha sonra tevhid, yani monoteizm, eşitlikçi, sınıfsız toplum yapısının oluştuğu, tek tanrıcı, herkesin eşit olduğu hukuk karşısında ve paylaşımın esas olduğu toplumlar daha sonra sınıflı, hiyerarşik ve çok tanrıcı toplumlara dönüştüler. Biz bunu görebiliyoruz ama detaylar dediğim gibi dinler tarihçilerin araştırmalarıyla daha da açığa çıkacaktır. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.